Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hesabımız Efsane 5 2 yıldıza kaldı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen geçmişi göstereyim. Biliyorsunuz her maça başlamadan önce geçmişi gösteriyorum. Şükür kaybetmedik. 20 maç seri yaptık arkadaşlar. Şu an tam olarak 20 maç serimiz var. Şimdi oynayacağım kahramanlar ise aslında 3 tane biliyorsunuz bir kahramanda oynuyorum ama eğer ki arkadaşlar pik ekranında kalmazsa, çünkü Granger kalmayabilir ya da Flywheel kalmayabilir. İkisini karışık karışık çekeceğim. Yani mesela diyelim ki bu videoda 2 tane Granger oynadım, bir tane Flywheel oynadım. Diğer videoda 2 tane Flywheel, bir tane Granger oynayacağım. Öyle söyleyeyim. Yani 6 tane videoyu almak istiyorum. 6 tane maçı videoyu almak istiyorum. Bunu Flywheel için yaptım. Zaten normalde şey için de bunu kullanmıştık biliyorsunuz. Bruno için. Bunu Flywheel'da kullanacağız. Granger'da da bunu kullanacağız arkadaşlar. Bunları da göstereyim istiyorum. Şu paraya verdim Granger'da. Set olarak da şöyle Granger'ın seti bu şekilde arkadaşlar. Büyülü ayakkabı var, Bay Savaşçı var, Bitmeyen Savaş var, Umutsuzluk var, Korkunç Silah var ve bir tane daha Umutsuzluk çıkacağım. Bunu duruma göre belki koruyucu yaparım ya da doğa rüzgarı yaparım. Bu tamamen karşıda işte Helcurt falan varsa mesela doğa rüzgarı çıkabiliriz. Bu tamamen karşıya bağlı değişecek. Bir de ne vardı? Flywheel oynayacaktık. Flywheel'ın da build'ini bu şekilde düzenledim arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir build. Zaten gerçek hasar atıyoruz biliyorsunuz. O yüzden gayet iyi bir build olduğunu düşünüyorum. Bunu da bu şekilde kullanacağım. Fly'da da biliyorsunuz nişancının o hani vurdukça hareket hızı vereni kullanıyorum. Ya ben çok seviyorum çünkü bunu böyle kullanmayı. Hadi bakalım arkadaşlar, ilk şeyi biliyorsunuz sizin gözünüzün önünde giriyorum. Solo girdiğimi anlayın diye böyle bir şey yapıyorum. Aslında bana güveniyorsunuz biliyorum, hani solo girmediğimi düşünmezsiniz ama yine de bazı arkadaşlar çıkıyor arkadaşlar. Aralarınızda bazı arkadaşlar var işte inanmayacaklar. Yani ben bu seriyi var ya hiç kaybetmeden bitirsem bile onlar inanmayacak. Yani ben ne yapsam onlara yaranamayacağım hiçbir şekilde. <laughs> O yüzden takmıyorum fazla. Girişe bastık bakalım.
The enemy is banning.
Evet, sonunda güzel. TR'deyiz arkadaşlar. Şimdi buraları ben bir tatlı dille arkadaşlarla bir konuşayım. Buraları atlayayım. Oyun ekranında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. İki tane mistik gördük. Evet, ilk kez. İki tane mistik gördük. Karşı takım aşırı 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 hard. Natalie %6 ile girmiş. Çarp girmiş. Redimi çalmaya deneyebilir. Yani artık bu ihtimalleri kesinlikle düşünebiliriz. Ve benim takımım inanılmaz kötü. Pick olarak çok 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 kötüler. Çünkü Selena gözüktükten sonra adam Gord aldı. O çok kötü bir tercih oldu ve Kadita var. Hani Bu oyunu taşımak gerekiyor. Karşıda da Granger var. O Granger'ı ilk pick'ten aldı zaten. Almasaydı benim ilk tercihim Granger olacaktı arkadaşlar. Ondan sonra Fly olacaktı. Dediğim gibi söylemiştim zaten. 6 tane maç oynayacağım. 3'ü Granger, 3'ü de Fly. Hadi bakalım. Kaybetmeme serimizi 21 maça çıkarabileceğiz mi acaba? Şu heyecan için like atın arkadaşlar lütfen videoya. Yani sırf bu heyecan için like atılır bu videoya. Yani Angela'ya bakarsanız adam infaz veriyor. Yani siz düşünün. Yani nasıl olabiliyor da Epic'le Mystic'i yan yana atabiliyor? Bu oyun gerçekten bilmiyorum, garip. Güzel ama MS'imiz yok en azından. Ama takım biraz sıkıntılı. Ya bunları yaşayacağız zaten. Bunları biz göreceğiz. Ben bu Ferhat'ı bu arada kesin Mistik o Ferhat. Tanıyorum yani. Herhalde mistik olması lazım onun. Aslında çarp da girebilirdim biliyor musunuz Natalie varken. Ama yani düşünmedim yani. Biraz daha böyle zaman bırakayım dedim. Şunu alabilirim ama birisi gelirse, Franco gelse yanıma alırım. Bakın gelmiyor. Ya da Angela. İşte bu çok kötü bir şey şu an gelmemeleri. Ben kesinlikle red'e girmeyeceğim arkadaşlar. Doğru kararları vermek zorundayım. Bu maç çok odak olacağım. Bir de günün ilk maçı arkadaşlar. Biraz daha fazla odak olacağım. Selena da kendi mavisini aldı.
One strike, one skill.
Natalie buradaysa zaten beni dürtmeye çalışacak. Muhtemelen aynen. Demek ki benim şeyimi çalmaya çalışacakmış red'imi. Burada olduğuna göre. Onu da geliş yönünü kapattık. Tigreal'le şey de hemen geldi ha. Şunu da alayım da sonra red'e gideyim. Hatta bir tur daha iteceğim şeyi, wave'i. Natalie çok sıkıntılı. Çarpı var. Bakar mısınız adamların bana nasıl şey yaptığına? Natalie gelecek üstüme. Güzel kaçtım şeyden. Natalie'yi de gösterdik bu esnada. Tigreal'e oynarız bu arada. Devam et Tigreal'e. Çek onu. Hadi. Natalie gelecek arkamdan. Hadi ama çek artık. Çek onu be abi. Hah güzel. Tam Natalie de öldü. Ben de bunu kestim. Ya çok doğru oynadığımı düşünüyorum. Şimdi en başta aşırı doğru oynadım. Bakın benim ölmemem, görüyor musunuz? Takımı nasıl öne geçirdi. Ah, şimdi redimi alacağım. Hadi bakalım. İyi başladık. Hiç sıkıntı yok. Bu maçta bir doğa rüzgarı var bu arada arkadaşlar. Bir doğa rüzgarı çıkacağız. Sadece şu yanımdaki Franco benle oynarsa hani hiç problem olmaz.
One skill.
En düşük HP'deyiz. Çok tilt oldum ya. Red'imi alamamak çok kötü bir şey abi. Vallahi red'i alamamak çok kötü bir şey ya.
An ally has been slain. One strike, one skill.
Girecek bu bize. Girmesi gerekiyor. Selena üstte ama bize girecek Natalie. Bana girecek özellikle. Girmedi. Tamam, ben kuleyi alacağım arkadaşlar şimdi. Çok mantıklı oynuyorum. Natalie üstüme arazlamaya çalışıyor ama sıkıntı yok. Kardeşim gitme. Gitme kardeşim gitme. Oraya ulti atsan ne olacak ya? Ya sen oraya ulti atsan ne olacak? Ne olacak?
Turtle resurrect.
Gerçi Angela içine girdi de. Abi çok büyük hata yaptınız. Selena Allah'tan üst tarafta. Orada tut bari minyonları.
Speed, precision, and strength.
Şu kuleyi en azından açalım. Selena geliyor buraya. %80 oranında geliyor muhtemelen. Alttan falan stun yersem. Saf almak zorundaydım bu arada bu maç. Aynen geldi Selena. Mavisini alıyor.
One strike.
O kule düşer mi? Düşebilir. Düşer mi? Düşer bence. Kule düşerse çok iyi olacak ha. Düş, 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 düş. Vur bir tane daha, süpersin be minyon.
Turret.
Selena bana oynamayı bir daha deneyecektir. Aynen. Ortadaki küçükteydi.
To be.
İyi bari Kadita biraz Selena'yı counterlıyor arkadaşlar. Buraya gelirse keserim. Tamam, bekleyeceğim. Ünlem çıktığında Q atacağım.
One strike, one skill.
Yeni çıktı. Biraz ayarsız çıktı açıkçası. Red'ime basmaya çalışacak. Şey olmadığı için, ilham olmadığı için Natalie beni kesemez birebir de. Ama bunu çalar ki. Şeyle çalar burada yani sonuçta Natalie. Hiç girmedim. Fake attım ona. Biraz daha burada zaman kaybetmesini sağladım. Selena'ya sürekli map'ten bakıyorum bu arada arkadaşlar. Karşınızda Selena varsa sürekli bakmak zorundasınız. Tamam, mid'e gitti. Çok güzel, Franco'dan iyi ulti.
One strike.
Vurdum ben ona hasarı. Süper. Ama bunu da keseceğim.
Ally has been slain.
O da bende, o da bende. Hiç sıkıntı yok. Fly güçlü bir ADC. Çok iyisin Gord. Red'imi de almış olacağım artık. Yani Natalie zaten ölmeden herhalde ben bu red'i alamazdım arkadaşlar. Çarplı bir Natalie çok rahat alabilir ya. Aşırı rahat alabilir. Ama tabi orada bizim Franco'da hata vardı.
One skill.
İyi tamam, oyunu kopardık. Selena ile Natalie mistik sanırım karşıdan.
To be or not to be.
Q'sunu attı, W'sunu attı, büyük hata. Keser miyim? Q'mu tutturabilseydim keserdim. Neyse sıkıntı yok.
Faster and faster.
Selena'ya hala bakıyorum. Bunu da alayım. Buna çarp atacak o ya. %80 çarp atacak buna, bakayım. Aynen. Düşündüğüm başıma geliyor.
Rhythm.
Gel buraya, gel gel.
Güzel fakeledik. İyi de slowladık. Hadi. Hadi Franco yaparsın. Bekle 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 orada.
And faster.
Nereye gidiyorsun? Hadi Franco. Abi. Franco gitti. Diğer tarafa gitmiş Franco. İnanılmaz.
Keep up the rhythm.
Tamam anne, videodayım. Güzel, bizim Franco çaldı şeyi. Çıkmam lazım ya, benim canım çok az. Şu küçüğü seri seri alabilir miyim? Natalie'de çarp yok zaten.
And faster.
Seri seri alırsam. Abi niye bırakmıyorsun? <laughs> Bak Natalie de gelmişti ha. Ha bunu çarpla çalar bu arada. Çık çık. Giremeyiz ki. Çarpla çalacak onu. Çıkın.
One strike, one skill.
Üste ben oynayayım ya. Abi çarpla bedava Natalie şey veriyorlar, izleyin ya. Komik değil mi? Bence komik.
Keep up the rhythm.
Vallahi komik. İyi bari almadı Natalie. Gitti adamlara daldı o esnada. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum da. Natalie de şaşırdı artık ne yapacağını. Buradan önden keserim seni ben.
Speed, precision, and strength.
Adam diğer tarafa kaçıyor bu arada ya. Tamam. Astım ultisinde hiç sıkıntı yok. O güzel çekti. Onu da alayım. Bir duraksadı benim çar. Niye duraksadı öyle bilmiyorum. Üste biraz gitmem lazım benim artık. Üstü çok boş bıraktılar. Bak Granger 3800. Burayı da alayım da.
One strike,
Şunu hemen ben bir fullleyeyim.
Your team destroyed
Ormanı 15 yapacağım. Dakika 7'de güzel bir dakika bence. Ormanın 15'i için.
or not to be.
Hele orada. Gel bakayım Granger. Ulti aç. Açmadı. Ben bunu kestim. Yeni açtı ulti. Hop. At. Abi adama bak. Dümdüz attı tutturdu ha. Vallahi dümdüz atıp bana ulti tutturdu. Gel bakayım buraya. Kestim onu. Hadi. Kestim kestim. Güzel. Burayı da alayım. Ultimi açtım direkt. Franco'yu kesemesin diye Q da bıraktım oraya. Franco girecek mi? Girdi. Selena'ya fokusladım. Kaçtı. Ben bunu kestim. Gerçek hasar atıyorum çünkü. Basarım gelirse. Bastım oynadım üstüne. Bastım oynadım, hiç sıkıntı yok. Süper. Natalie görünmez olmasın abi. Lütfen. Teşekkür ederim. Buradaki maviden doldururum. Of, Gord iyi kesti ha. Çok güzel arkadaşlar. Ah, iyi başladık. Hem de ben ısınmış oldum biraz. Hasara da bakalım. Hatta şeye bakacağım ya. Kimler bakalım mistikmiş karşıdan. Çok merak ettim çünkü. Kimler mistikmiş? Görelim bakalım.
21 maç zafer şeyi oldu, serisi oldu. Ben karşıdaki mistikleri merak ediyorum. 132 hasar var arkadaşlar. Hemen mistiklere de bakalım. Evet, Selena düşündüğüm gibi ve Ferhat. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani tanıdığım için, ya bildiğim için özellikle Selena kaç? Selena Mistik 2'ymiş arkadaşlar. Siz düşünün yani. Kızların gücü demiş. Bugün nasılsın prenses demiş. Her neyse, hadi ikinci videoya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, yine Granger kalmadı. Bu sefer direkt banlandı Granger. Herhalde biz Granger alamayacağız, oynayamayacağız. Öyle gözüküyor gibi. Clive'ı aldım.
Welcome.
Biliyorsunuz zaten ikisinden birini oynayacaktık. Karşı baya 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 uçuk ve Lucifer muhtemelen Mystic.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Onu tanıyor gibiyim.
All troops
Bizden de Brave Hayat'ı tanıyorum. Onu tanıyorum yani. Çarp girdim arkadaşlar. Bu sefer işimi şansa bırakmamak için. Çarp girdim ve Link de olduğu için karşıda özellikle çarp girmem gerekiyordu. Şunu şuradan almamız lazım. Lütfen bu Franco artık bilsin şunu ya. Lütfen yani. Bil yani Franco. Bil şunu, gel. Gel şuraya işte bak. Sen oradaysan ben bunu alamam işte böyle seri seri. Adam gelir çarpını rahat bir şekilde atar alır. Uçacak şimdi buraya. Uçmazsa da çok word olur ama uçacak gibi. Aha uçamaz. Tamam, çok güzel.
Keep up the rhythm.
Uçamaz. Çok iyi oldu bu ya. Bu var ya aşırı iyi oldu biliyor musunuz? İlk red'i almam çok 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 iyi oldu. Geçen maç biliyorsunuz alamamıştık. Maşa şuraya girdi %100.
One strike, one skill.
Evet. Böyle bir vuruşla alacağım onu. Ah alamadım be. Erken vurdum. Maşa'nın skill'i düşmedi ki.
Faster and faster.
Neyse sıkıntı yok. Böyle şundan devam edeyim. Tek başımayım. Aslında iyi bir şey biliyor musunuz şu an tek başıma olmam. Ama Franco dolaşım alıp da gelebilirdi de bizim pikler çok kötü arkadaşlar. Aha ilk kanı verdik. Uzun zamandan sonra herhalde ilk kez bizim takım ilk kan veriyor.
One strike, one skill.
Lancelot ölmüş. Sıkıntı yok. Rahatlıyor.
Speed, precision, and strength.
Pasifini kullanmaya çalışıp beni dürtmeye çalışıyor. Ben şimdi bunu da çarpımla alayım.
Keep up the rhythm.
Aha bir şey gördüm orada. Çarpla almayacağım bunu. Bunu direkt alacağım ona çarpı. Of.
Enemy has been slain.
Çok iyisiniz be. Tamam ben geldim, ben geldim. Çarp atacağım ona. Aldım onu. Süper. Onun ölmesi. Ya onu benim kesmem harika oldu. Bunu da keseriz. Devam et. Kagura çok kötü şey açtı yalnız. Bak şunu al. Al. Al şunu. Gel şimdi buraya. Tamam son bir şey kaldı. Bir tane vurayım şöyle. Franco niye oradan girdin kardeşim? Önüne attım bak Q'yu. Hadi Kagura.
Ah be kardeşim ya. Q'yu da önünü açmıştım ha.
Ally has been slain.
Yukarıda Lesley kasılıyor gibi. Link gelebilir mi buraya?
One strike, one skill.
Gelir ve beni keser. Aynen. Hiç açılamazdım. Yardım ederim Kagura'ya. Kaçtı ki. Ben şu redimi alayım.
Faster and faster.
Karşıda riskli yani. Link ve Harley problem yaratır bana. Dikkatli olacaksınız. Tamam, Link de gelmiyor, şey de gelmiyor. Direkt çarpımı attım.
One strike, one skill.
Güzel. Şu redleri çok rahat alıyorum ya. Hiç bu kadar hani rahat alabileceğimi düşünmüyordum da. Biraz o Lesley sanki kasılmış gibi. Benim mid'e gitmem gerekecek arkadaşlar.
And strength.
Tabii bunu alabilirsem şurayı çok rahat olur da. Bakalım mid'e gitmem gerekecek. Alırsam ama çok rahat olur. Hatta ultimi açayım ya direkt. Harley bana döndü. Harley bana döndü. Bıraksam şöyle. Çık ortaya Harley. Burada bir yerde Harley vardı arkadaşlar.
Has been slain.
Neredesin Harley?
Precision and strength.
Bir de uğrayacaktım da şey yapmadılar. Of, çok güzel çekti ha. Franco sayesinde kestim bunu. Hadi. Vuracağım ki ona.
You have been slain.
Ya onun çok tilt oldum şu an. Yaptığım en kötü hata bu oldu bence ya şu an. Net bir şekilde yani.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Çok büyük hata yaptım. Aşırı.
One strike, one skill.
Ve bu hata benim alt kuleyi vermeme sebep oldu. Ah, kötü oldu kötü.
Our turret has been destroyed.
Neyse biraz daha soğukkanlı oynamam gerekiyor benim ya. Biraz daha soğukkanlı. Abi oralarda öyle tek başına tutma işte. Ben gaza geliyorum ya.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Beni gaza getiriyorsun ya. Adamlardan 3 tane gelebilecek kahraman var. Birdenbire. Artı fokus atabilecek kahraman var. ADC'ye bak diyor. Çıldıracağım şimdi. Adam ADC'ye bak diyor ya.
Slain.
Kuleyi alacağım.
You destroyed a turret.
Harley döndü. Keserim ki. Gelsinler.
Enemy has been slain.
Gelmediler. O zaman seri team. Lesley'i öldürdüler. Güzel. Ben az önce aslında var ya, Lesley'i kessem Word'tü biliyor musunuz orada? O öldüğüm pozisyon var ya. Orada Lesley'i kessem Word'tü zaten. Ben özellikle hani devam ettim. Lesley ölsün kafasındaydım. Çok kasıldı çünkü. O yüzden devam ettim arkadaşlar orada.
Enemy has been slain.
Back up. Faster and faster. The enemy has slain the turtle.
Biraz daha kuleye oynarsam. Ama burada da güzel pozisyon var. Onu ben keserim.
An ally has been slain.
Böyle koşu yoluna atladım da. O da bize şey yaptı ha. Tamam, sattı seni Lesley. Seni Lesley sattı sattı. Sen Lesley'i satmadın. Lesley seni sattı kardeşim. Fiskesini de attı da yetişemem ona.
Or not to be.
Kagura ultisi var mıydı? Yoktu zaten.
An ally has been slain.
Onu da kestik. Oynarım ben burayı bu arada. Öldü mü? Yok.
Enemy has been slain.
Seni kurtarırım.
Speed.
Ulti açsaydık Kagura'yı kurtaracaktım. Çıkacağım mı oradan? Oynarız ha ona. Hata yapıyor. Ben hata yaptım. İnşallah ultisi yoktur. Allah'tan Q'mun slow'u var. Link gelebilir bana.
Speed.
Bak ormanları bırakmıyorlar ya. Bak çıkmadılar değil mi oradan? Link gelecek oraya. Allah'tan mavisini alıyor. Şu an aldı yalnız mavisini.
Enemy has been slain.
Hemen şu ormanın şeyini çıkalım.
And faster. Initiate retreat.
Şimdi seri uzuyor ya arkadaşlar. 22 maç seri var ya. 21 mi 22 mi bilmiyorum. Hani böyle bir şey olunca heyecan, zaten videonun heyecanı kat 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 artmış oluyor.
One strike.
Sen al orayı. 1K para var orada. Çünkü çok önemli. Onu niye almadın diyecektim. Almış adam. Orada pusuda olabilirler.
Our turret is under attack. Keep up the rhythm.
Evet. Maviyi bekliyor adam. Onu ulti falan atamıyor muydu Franco direkt çalıdayken, şeydeyken? Bunu verelim bu adama da. Direkt şey yaptı bizimki.
One strike, one skill.
Ling'e girmeyeceğim ya. Harley'e gireceğim. Harley de bizden kaçıyor ki. Güzel. Leslie'yi bekliyorum. Geldi burada.
Faster and faster. Enemy has been slain.
Harley. Önemli olan Harley. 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 Güzel tuttu ha. Khufra aslında iyi oynuyor da işte takımı biraz eksik. Şey yani.
Mega kill.
Paşalar yine görevini yapıyor arkadaşlar.
Request backup.
İbretlik ya. Şu üstteki kuleyi bari ben açayım. Link gelecek bana ama sıkıntı yok. Gerçi bunu bana salıyor mu? Salmaz ki. Link gelecek de sorun yok. Can çalmam var. Aynen. Gelecek birazdan.
Speed, precision, and strength.
Gel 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 gel. Aha. Öldü bu ya. Hata yaptı ha. Kesin öldürecek Lancelot onu. Hadi. Sekemiyor musun? Yok muydu şeyin? Adamlar bu kuleyi namusu gibi koruyor ya.
Rhythm.
Allah'tan kötü attı ultiyi şey. Bunu slowlayıp oynarım. Harley geliyor arkadan, gördüm. Bana oynayabilir. Bizimkiler burada toplansa çok rahat alırız burayı, biliyor musunuz? Güzel. Onu çekti de. Çok iyisiniz ya. Burada tamam. Burada maç koptu arkadaşlar. Maç burada kopar. Güzel. Good job.
One strike, one
Mavisi var. Mavisi de alınabilir. Maviye gideceğim. Yemezse pusuyu diyecektim. Pusuyu yedi. Tamam, aldık bunu. Mavi de Kagura çok kalıyor. Burayı da alayım. Ling'in 7 saniyesi var. Gerçi gitmeme bile gerek yok, biliyor musunuz? Çok rahat ayakta dururum burada şu an. Tamam, geldim. Pusu istiyor. Çekecek belli ki. İnandı kendine. Böyle kendine inananları seviyorum ha. Ya böyle pusu yapmaya çalışanları gerçekten seviyorum ama pusu boşa çıktı kardeş. O pusudan hiçbir şey olmayacak kardeşim. Adamların hepsi üste gitti. Ben de direkt ne yaptım? Mid'deki kuleyi açmaya çalışıyorum. Hop açtım. Çek şimdi onu kanka, bak bak baitliyorum. Bak bait budur arkadaşlar. Adamı hani aa burada kimse yok falan diye bak çektim. Ne oldu? Adam temiz temiz kestirdim adamı. Ne oldu? Öldük işte. Bait budur. Çok temiz. Burada takımı sattırdık arkadaşlar. İşte bait budur abi. Bunları bilin yani. <laughs> Orada girmezler herhalde ya. O kadar uzun boylu değildir herhalde. Mid kuleyi tutamayacak mısınız? Ciddi ciddi bak. Şu mid kulesi var ya, oyunun en önemli kulesi. Git at şuraya ultini be Lancelot. At ultini be kardeşim. At ultini işte, at. Abi niye ulti atmazsın ki? Cık. Ya oyunun en önemli kulesini tutmadı ya adam. Ben toplarım onları bu arada. Maşa alttan ittirmesin bari. Al işte Leste itiyor ya. Abi iki kişi itiyorlar. Bizimkiler büyük hatada şu an. Büyük hatadalar. Yetişemeyeceksin Lancelot oradan. Ben tek başıma tutmaya çalışacağım şimdi burayı. Tamam. Muhtemelen şuradalar da girmiyorsun oraya. Tıracağım inşallah seni ya. Tamam git 6 ittir sen. Sen 6 ittir, ben burayı toplarım. Buraya gelebilir. Bekliyorum. Aynen geldi. Bedava kill. Artı mavi. Artı Leslie'ye odaklanacağım şimdi.
One strike, one kill.
You have been slain.
Kesemedim mi ciddi ciddi? Hadi Q öldürsün onu ya. Of. Kesemedim. Aha güzel. Hadi Lancelot. Bir asist daha bana verirsin. Lancelot'ta ulti yok da. Keser ya Q'su falan. Abi? Vursana düz vuruş. Oha. Düz vuruş vursa kesecek de. Vallahi de billahi de düz vuruş vursa kesecekti. Şu kemer bitsin, koruyucuya direkt çekeceğim ya da şey. Doğa rüzgarı çıkacağım arkadaşlar. Gerçi Harley de var ya. Koruyucu çıkalım. Aha Lord'a girdiler ha. Ben Kagura'nın eksikliğini yaşıyorum biliyor musunuz şu an? Kagura'nın eksikliği ciddi anlamda yaşanıyor yani.
Or not to be.
Redimi falan almadan Lord'a gideceğim. Kagura çalar mısın be? O eksikliği bitirir misin? Hadi.
Has slain Lord.
Yok çalamaz. Ben orayı toplamam lazım.
Slain. An ally has been slain.
Dur verme. Benim kontrol gidiyor bak sur verdiğiniz zaman. Öldüm ben ya. Neyse şeyi kestim de. Birileri sur verince benim kontrol gidiyor. Bu arada Dyrroth gelmedi arkadaşlar. Bak Lord'u tuttuğu yere bak. <laughs> Lord'u tuttuğu yere bak adamın ya. Ha, sen de git red'i al. <laughs> Komik, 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 komik. Bizimkiler sur veriyor. Neden sur veriyorsunuz ki? Güzel insanlar. Sur vermeyin. Gözünüzü seveyim.
An ally has been slain.
Ah, çok pis odaklanacağım şimdi.
Our turret is under attack.
Böyle direkt bodozlama girmeyeceğim ya. Abi niye orada tutmaya çalışıyorsun güzel kardeş?
One strike, one skill.
Şeyi mi kessem acaba? Dur ilk kufrayı keseyim.
Ally has been slain. Shut down.
Orada aldım da.
Our turret has been destroyed.
Adamların işi gücü şey ya. Okey, öldün değil mi sen de? Allah'tan ölmedin.
Our inhibitor turret is under attack.
Öldü.
Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Öldüm arkadaşlar.
Our base is under attack. You have been slain.
GG. Loss geldi arkadaşlar. Dırırıt. GG. Çok üzüldüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Şeye kapıldım. Hırsa kapıldım biraz. Çok fazla kendi hatam var.
Karşı takıma helal olsun. Yapacak hiçbir şey yok.